Merhaba İkizler Burcu. Kanalıma hoş geldiniz. Abone olan arkadaşlarıma çok çok teşekkür ediyorum. Olmayanlara da teşekkür ediyorum. Sevgili İkizler Burcu'm, sizin için yapıyorum kardeşlerim, arkadaşlarım. Bütün ne dilediyseniz olsun sizin de. Pozitiflerin gelmesine, negatiflerin dağa taşa gitmesine inşallah. İkizler Burcu'muz için de yapıyorum. Dileğinizi tutabilirsiniz sevgili İkizler Burcu. Kardeşlerim çok çok teşekkür ederim hepinize de. Sevgili İkizler Burcu'nun şansını versin. Negatifleri dağa taşa gitsin. Pozitifleri getirsin inşallah hepinize. Beni izleyen kimse, arkadaşlarım kim bakıyorsa onun şansına. Sevgili ikizlerim. Sevgili ikizlerimin şansına mükemmel kartlar veriyor. Çok güzel. Sevgili ikizlerim, amcan olabilir, dayın olabilir. Mesela acı haber olabilir, hastaneye gitmiş olabilir, hasta olabilir. Amcan, yani İkizler Burcu'nun amcası veya dayısı veya da akrabası bir erkek, yani rahatsız, biraz huzursuz. Hayatı yani mesela psikolojik olarak onu kötü olarak bırakıyorsun sevgili ikizlerim. Ama bir şeysi yok. Allah'ın izniyle inşallah iyi olur. Şifa bekleyenlere şifa versin Allah'ım. İnşallah iyi haberler verirsiniz. Sevgili ikizlerim, akrabandan bir acı haber almış olabilirsiniz. Doğduğun, büyüdüğün yere gitmiş olabilirsiniz. Sevgili ikizlerim, İnşallah sonumuzu hayretsin hepimizin de pozitiflerin gelmesine. Üç çocuk veya da dört çocuklu bir anne, yalnız kalmış bir anne acılar içinde. Ona yardım ediyorsun, çok güzel. Bravo. Sevgili ikizlerim, bir yalnız kadın, üç veya dört çocuğu olabilir. Senden güzel bir iyilik görmüş. O sana çok dua ediyor. Onu da kabul etmiş Allah'ım. Kurban olan Allah'ıma. Bütün senin de dilediğin olacak. Sevgili ikizlerim, senin kalbin zaten çok yumuşaktır, temizdir. Bravo, çok güzel geldi. Meslektaşından mesela kariyerinde meslektaşın da olabilir veya da evinizde, ailende olabilir. Bir nankör var. Dikkat et sevgili yay, sevgili ikizlerim, pardon. Sevgili ikizlerim, bütün sende problemlerin noktayı koyacaksın. Onun ön yüzünü göreceksin. Mesela kariyerinde olabilir, iş yerinde olabilir veya evinde de olabilir. Bir nankörlüğü göreceksin ve şaşıracaksın. Yüzleşeceksin, bunu tanıyacaksın, bileceksin. Yüzleşme geldi arkadaşlar. Çok güzel. Yüzleşeceksin ve noktaları koyacaksın. Onun yüzünü gör, yani bilemiyordun. Yani nankörlük yapıyordu ama iş yerinde, kariyerinde de olabilir, tanıdığın da olabilir. Çünkü arkadaşın da olabilir veya Mesela tanıdığın da olabilir. Yani nankörlük düşünüyor, sağı gösterip sol çarpıyor mesela. Sevgili ikizlerim, kalbin çok temiz. Kendine ölçme herkesi. Mesela iç halini, mesela sırların vardır, sırlarını deyeme. Sevgili ikizlerimin şansına son ağır noktaları da versin. Bir daha iki tane çıktı şansına. Ay çok güzel geldi. Sonun çok güzel. Para akışın çok güzel. Para akışını verdi. Mükemmel. İş yerinde, kariyerinde bir mucize geldi. Senin tırmanışların çok güzel. Sevgili ikizlerim, İkizler Burcu mükemmel. Sen de dilediğin oldu. Para akışını da bir, iki, üç yerden. Mesela çalışıyorsan patronluk geldi sana da. Şeflik geldi. Veya da alt tabakadaysan üst tabakaya çıkacaksın. Senin bütün tırmanışların mükemmel. Kalbiniz çok temiz geldi. Aşk, mesela kalbi boş olanla evlilik geldi, nişan geldi, düğün geldi mesela. Ama hemen imza atmayınız arkadaşlar. Bir iyice tanın. Evlilik çok kutsaldır çünkü sevgili arkadaşlarım. Yani biraz dikkatli ederseniz yani tanışabilirsiniz. Konuşabilirsiniz. Bir daha ağır noktalar versin. Çok güzel geliyor. Tatile gidebilirsin. Doğduğun yere gidebilirsin. Mükemmel. Hediyele, hediye alabilirsin. Yani elden hediye alabilirsin ikizlerim. Çok güzel. Mucize geldi. Babandan bir hediye alabilirsin. Babana hediye verebilirsin. Annene hediye alabilirsin. Çok güzel gelmiş. Sevgili İkizler, Bur İkizler Burcu mükemmel geldi çünkü. Bir daha tutayım, son noktaları veremedi. Evlenmiş, boşanmış olabilirsin. Noktalar koymuşsun. Yani arada çocuğunuz varsa problemleri var çünkü. Birleşme olabilir. Yani geri dönebilir. Sevgili İkizler Burcu, mesela ayrılmışındır, noktayı koymuşsundur ama sevginiz varsa, aşk varsa diyor birleşebilirsin. Çok güzel geldi, birleşebilirsin. Yani evlilik, evliliğiniz önceden güzelmiş boşananla. Noktayı koyanla, elin günün ağzına bakıp da boşananla geri birleşebilirsin. Çok güzel geldi. Çocuk haberi gelebilir yeni evlenenle. Bir mucize gelecek sana da. Sen de şaşıracaksın. Sevgili İkizler Burcu, arkadaşlarım ve kardeşlerim, bütün senin de dilediğin olsun. Bir daha son noktayı versin. Ağır noktayı veremedi. Bir yüzleşmen olacak, evlilik de olabilir. Avukattan, savcıdan gelebilir. Yani yüzleşeceksin, senin biraz mutsuz olacaksın tabii ki. Mutsuz geldi, biraz huzursuz olacaksın. Yani avukattan veya savcıdan gelebilir. Veya da bir borç da gelebilir. Unutmuş, unutulmuş bir borcun olabilir. Sen unutmuşsundur mesela krediyi veya da araba kredisi olabilir. Ana atabe'ydi çünkü.
Veya da evin yatırmasını unutmuşsundur, ev almışsındır veya da bir şey almışsındır mesela, unutmuşsundur. Onun para kağıdını unutmuşsundur mesela, o gelebilir. Şaşıracaksın çünkü. Bir daha versin son noktayı. Sevgili İkizler Burcu'm, kardeşlerim, arkadaşlarım, çok güzel verdi. Mükemmel. Mucize geldi sana da. Ailenin içinde çok seviliyorsun. Mükemmel. Evli olanla mükemmel. Senin de evliliğin çok güzel oldu artık. Ağır ağır noktalar koymuşsun. Süper. Bekarlarım, evlilik geldi, nişan geldi sana da. Bütün senin de dilediğin oldu. Bütün pozitiflerinden kalın. Sevgili İkizler Burcu'm. Bütün senin de dilediğin olsun inşallah. Negatiflerin dağa taşa gitmesine, pozitiflerin de gelmesine inşallah. Sevgili İkizler Burcu'm. Hoşça kalın.